Merhaba sevgili öğrenciler, Uzman Öğretmen kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Dördüncü sınıf bitti, artık beşinci sınıf oldunuz, ortaokullu oldunuz. Sizler büyüyorsunuz, sizlerle birlikte tabii ki öğrendiğiniz sayılar da büyüyor. Sizlerle bugün matematiğin ilk konusu olan milyonlar konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, geçen yıl dördüncü sınıfta en fazla altı basamaklı sayıları görmüştünüz arkadaşlar. Şimdi üzerine yedi, sekiz ve dokuz basamaklı sayıları göreceğiz. Yani bize yeni bir bölük eklendi. Biz doğal sayıları arkadaşlar, daha büyük doğal sayıları, bunun gibi bir sayıyı okumak için, yazılışını ve okunuşunu daha kolay yapmak için sayıyı sağdan sola doğru üçerli gruplara ayırırız. Bu gruplara da, bu grupların her birine de deriz ki bölük. dokuz basamaklı bir sayının en küçük bölüğü, yani en sağdaki bölüğü arkadaşlar, buradaki üç basamak birler bölüğüdür. Sonraki bölüğümüz arkadaşlar sağdan sola doğru bakın üçerli basamaklı şekilde bölüyoruz. Her bir bölüğümüzün adı var. Buradaki bölüğümüz de binler bölüğü. Binler bölüğünün solundaki bölüğümüz de arkadaşlar milyonlar bölüğü olacak şekilde bölüklere ayırıyoruz ki sayılarımızı daha kolay okuyalım ve daha kolay yazalım. Şimdi buna göre arkadaşlar nasıl okuyacağımızı şimdi size şurada iki tane örnekte göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bölüklerini ayırıyorum. Üçer tane basamak olacak şekilde. Bakın şurası birler bölüğü mü? Evet. Şurası binler bölüğü mü? Evet. Burası da milyonlar bölüğü. O zaman benim milyonlar bölüğümde ne var arkadaşlar? elli iki var değil mi? elli ikiyi direkt okuyorum. elli iki. Normal bir iki basamaklı sayıyı okur gibi ve elli ikinin yanına bölümün adını ekliyorum arkadaşlar. elli iki milyon. Sonra binler bölüğüme geçiyorum. Binler bölüğümde neresi var arkadaşlar? Bakın üç yüz sekiz var değil mi? üç yüz sekizi aynen okuyorum ve üç yüz sekizin yanına da aynen milyonlar bölüğünde yaptığım gibi bölümün adını yerleştiriyorum. üç yüz sekiz bin. Sonra da arkadaşlar birler bölümü direkt okuyorum. dokuz yüz olacak. Diğer örneğimizi de yapalım. Bakın burada okunuşu verilmiş. Biz burada sayıyı rakamlarla yazacağız. beş milyon. O zaman bakın şurası milyonlar bölüğü olacak değil mi? Milyonlar bölüğümde ne varmış? beş varmış değil mi? bin iki yüz beş diyor. Bakın binler bölüğümde sadece bin var arkadaşlar. bin olduğu için demek ki ne yüz binler basamağında ne de on binler basamağında sayı yok. Sadece binler basamağında bir var. beş milyon bin ve birler bölüğüme geçiyorum. iki yüz beş. Sayım aynen bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Bakın doğal sayıları dedik. Daha kolay okuyup daha kolay yazmak için sayılarımız büyüdükçe sağdan sola doğru üçerli gruplara ayırıyoruz ve bu gruplarımıza da biz diyoruz ki bölük diyoruz. Önce birler bölüğü, bakın sağdan başladım. Sonra binler bölüğü, sonra milyonlar bölüğü olacak şekilde ayırıyorum ve sayımı okurken sayımın bölük kısmını okuyorum ve yanına bölümün ismini ekliyorum. Bakın elli iki milyon. üç yüz sekiz bin bölümün ismini ekliyorum. Birler bölümü de aynen okuyorum. dokuz yüz şeklinde bu sayımı okumuş oldum. Şimdi bu sayımı da ne yaptım arkadaşlar? Bakın milyonlar bölümünde ne var? Sadece beş var. Binler bölüğüme geçiyorum. Sadece bin var. Yani sadece binler basamağımda bir bir var. Ve birler bölüğümde de iki yüz beş var. iki yüz beşi de aynen buraya yazıyorum arkadaşlar. Evet, sayılarımızı daha kolay okumak ve daha kolay yazmak için bölüklerine ayırdık. Şimdi bir de basamakla basamak değerine bakalım. Neymiş basamak ve basamak değeri? Bir doğal sayıda rakamların yazıldığı yer arkadaşlar basamaktır. Ve her rakam bulunduğu basamağa göre bir değer alır ve bu değere de deriz ki biz basamak değeri deriz. Şimdi tablomuzda bunu daha iyi anlayacağız. Bakın bir sayımız var. Milyonlar bölüğünde dokuz yüz otuz sekiz var. Binler bölüğünde yüz iki var ve birler bölüğünde de yetmiş dört var. Basamaklarına yerleştirilmiş arkadaşlar. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, birler bölüğümde binler bölümüne geçiyorum. Bakın burada binler bölüğü, on binler bölüğü, yüz binler bölüğü. Şimdi milyonlar bölüğüme geçiyorum. Milyonlar basamağı, on milyonlar basamağı ve yüz milyonlar basamağı olacak şekilde basamaklarım adlanıyor arkadaşlar. Ve basamaklarımın değeri de bulunduğu basamağa göre değişiyor. Yani dördün basamak değeri arkadaşlar hangi basamakta? Birler basamağında değil mi? dört çarpı birden buluyorum. dört çarpı birden dördün basamak değeri nedir o zaman arkadaşlar? Aynen kendisidir değil mi? dörttür. Peki yedinin basamak değeri nedir? Onlar basamağında olduğu için yedi çarpı ondan basamak değerim nedir? yetmiştir. Peki sıfırın basamak değeri nedir arkadaşlar? Sıfırın basamak değeri sıfırdır. Çünkü sıfırı hangi sayıyla çarparsanız çarpın yine değeri nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Bu yüzden hangi basamakta olduğu önemli değil. Sıfır çarpı yüzden yine sıfır olacaktır. ikinin basamak değeri hangi basamakta? Binler basamağında. O zaman ben iki çarpı binden değil mi? bin ile çarpıyorum. O zaman ne oldu? iki bin oldu. Sıfırın on binlerdeki basamak değeri nedir arkadaşlar? Yine sıfırdır. sıfır çarpı on binden yine zaten ne olacak? sıfır olacaktır. yüz binler basamağımda bir görüyorum. bir çarpı yüz binden Basamak değerimiz ne olacak arkadaşlar? Tabii ki yüz bin olacak. Bakın beş tane sıfırım var. bir çarpı beş sıfırlı bir yüz binden ne olacak? Yine yüz bin olacak. Milyonlar basamağındaki sekizin basamak değeri sekiz çarpı bir milyondan altı tane sıfırım olacak. Ne olur arkadaşlar? Tabii ki sekiz milyon olacaktır. on milyonlar basamağındaki üçün basamak değeri de arkadaşlar üç çarpı on milyondan, bakın on milyon olduğunu nereden anlıyorum? Bakın birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğü. on var değil mi milyonlar bölüğümde? O zaman üç çarpı on milyondan otuz milyon olacaktır. on milyonlar basamağındaki üçün basamak değeri. dokuz çarpı yüz milyondan dokuzun basamak değeri de arkadaşlar dokuz yüz milyon olacaktır. Yani burada ne öğrenmiş olduk? Bir doğal sayıda rakamların yazıldığı yerler o sayıların basamaklarıdır. Basamak adları da bu şekilde birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar basamağı olacak şekilde devam edip gider arkadaşlar. Ve bu basamakların bulunduğu basamağa göre aldıkları değerler de basamak değerleridir. Peki ben bu sayımı nasıl okurum? Bir önceki sayfamızda öğrenmiştik. Milyonlar bölüğünü direkt okuyorum. Bakın dokuz yüz otuz sekiz. dokuz yüz otuz sekiz. Şimdi yanına bölüğümün adını ekliyorum. Renkli kalemle yazmak istiyorum ki daha çok dikkatinizi çeksin. Bakın dokuz yüz otuz sekiz milyon değil mi? Milyonlar bölüğünde olduğu için. Şimdi binler bölüğümü okuyorum. yüz iki var değil mi binler bölüğümde? Aynen okuyorum. yüz iki ne olacak? Tabii ki bin olacak. Neden? Binler bölüğünde olduğu için bin şeklinde okuyorum. Ve birler bölümü de aynen okuyorum arkadaşlar. Birler bölüğümde yüzler basamağı sıfır olduğu için direkt yetmiş dört şeklinde okuyorum. Evet, sayımız neymiş? dokuz yüz otuz sekiz milyon yüz iki bin yetmiş dört şeklinde okuduk. Şimdi burada iki tane örnek verilmiş. Örneklerimizi yapalım arkadaşlar. Ne yapacağım? Daha kolay okumak için bölüklerini ayırıyorum. Bakın üçlü bir bölük, birler bölüğü ve üçlü binler bölüğü. Milyonlar bölüğümde ne var o zaman arkadaşlar? Sadece üç var. O zaman yazıyorum. üç milyon. Geçiyorum yüzler bölüğüm burası. Önce sayımın kendisini okuyorum. beş yüz yirmi var değil mi? beş yüz yirmi bin. Binler bölüğünde olduğu için bölüğümün adını da yanına ekliyorum. Birler bölüğümü de direkt okuyorum arkadaşlar. yetmiş dört olacak şekilde. İkisi de aynı olmuş. yetmiş dört, yetmiş dört. Şimdi hemen buradaki okunuşu verilmiş sayımı yazıyorum arkadaşlar. Bakın yazmak için kolaylıkla önce ne yapıyorum? Milyonumun altını çizeyim, binimin altını çizeyim. Buraya kadar olan yer bana neyi verecek? Milyonlar bölüğünü verecek. Buraya kadar olan yer de bana binler bölüğünü verecek. Bakın sekiz yüz milyon. O zaman benim milyonlar bölüğüm nedir? sekiz yüz. Milyon mu? Evet. Şimdi binler bölüğüme geçiyorum. yirmi üç var arkadaşlar. yirmi üç olduğu için demek ki yüz binler basamağım yok. yüz binler basamağıma bir sıfır atıyorum. yirmi üç yazıyorum. yirmi üç bin. Şimdi on beş birler bölüğüm olacak. Birler bölüğümde de demek ki yüzler basamağım yok ki on beş demiş. O zaman yüzler basamağım yoksa yüzler basamağın yerine bir sıfır atıyorum ve on beş yazıyorum. sekiz yüz milyon yirmi üç bin on beş bu şekilde yazılmış olacak. Evet, konumuzun içerisinde bir de doğal sayıları çözümlemeye bakalım. Bir doğal sayının basamak değerlerinin toplamının biçiminde yazılmasına çözümleme diyoruz arkadaşlar biz. Şimdi buradaki sayımızı bir çözümleyelim. Çözümlemeden önce bir basamaklarını yazmak istiyorum ben arkadaşlar. Bakın şurası birler bölüğü, şurası binler bölüğü ve burası milyonlar bölüğü. O zaman şuradan başlıyorum arkadaşlar. Burası milyonlar bölüğü olduğu için milyonlar basamağım ve on milyonlar basamağım var değil mi? O zaman üç tane on milyonluk var mı? Evet, üç tane on milyonluk var. Artı iki tane de milyonluk var milyonlar bölüğümde. Geçiyorum binler bölüğüme. Binler bölüğümde arkadaşlar yüz binler basamağında yedi yüz binlik var ve sekiz tane on binlik var. Artı dört tane de binlik var. Binler bölüğümü de bitirdim. Şimdi birler bölüğüme geçiyorum. beş tane yüzlük var ve sıfır onluk var. sıfır onluğu yazmama gerek yok arkadaşlar. Çünkü sıfır hangi basamakta olursa olsun değeri sıfırdır demiştik. O zaman onluğu geçiyorum. Direkt birliği yazıyorum. yedi tane de birliğim var. Şimdi arkadaşlar daha kolay çözümleyebilirim. Çözümlüyorum sayımı. üç tane on milyonluk, yani üç çarpı on milyon artı iki çarpı bir milyon artı yedi çarpı yedi yüz binlik vardı değil mi? yüz bin tabii ki. yedi çarpı yüz bin artı sekiz çarpı on bin artı dört çarpı bin artı beş çarpı yüz. Bundan sonrası zaten çok kolay. Sıfırı zaten yazmama gerek yok arkadaşlar. Hangi sayıyla çarparsak çarpalım sıfırın değeri yine sıfır demiştik. yedi çarpı bir şeklinde bu sayım ne yapmış oldum? Çözümlemiş oldum. Çözümlediğim zaman arkadaşlar çözümümü topladım. Topladığım zaman bana neyi verecek? Yine sayımın kendisini verecek. Evet, son olarak doğal sayıları karşılaştırmaya da bakalım. Sonra örnekler çözeceğiz arkadaşlar.
Basamak sayısı büyük olan sayı tabii ki daha büyüktür arkadaşlar. Yani bir eğer sayının beş basamağı varsa yanında altı basamaklı bir sayıyla karşılaştırıyorsak altı basamaklı sayı bizde ne olacak? Daha büyük olanı verecektir. Ve eğer basamak sayıları eşit ise, yani iki tane beş basamaklı sayıyı karşılaştırıyorsak ya da iki tane dokuz basamaklı sayıyı karşılaştırıyorsak ne yapacağız doğal sayıları karşılaştırırken? Soldan sağa basamak rakamları karşılaştırılır ve büyük olan daha büyüktür. Şimdi arkadaşlar örneklerde size daha güzel göstereceğim. Şimdi burada iki tane sayım var arkadaşlar. Bakın birisi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamaklı. yedi basamaklı bir sayım var. Burada da altı basamaklı bir sayım var. Tabii ki burada yedi basamaklı olan sayım benim ne olacak? altı basamaklı olan sayımdan büyük olacak. Yani bir milyon üç yüz beş bin sekiz yüz yedi sayısı iki yüz otuz sekiz bin dokuz yüz yetmiş altı sayısından daha büyüktür. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, burada yedi basamaklı bir sayım var. Buraya bakıyorum hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi basamaklı bir sayım var. Eğer böyleyse, yani basamak sayıları eşit ise ne yapıyorduk? Soldan sağa basamakların rakamlarını karşılaştırıyorduk. Soldan başlıyorum arkadaşlar. En büyük basamakları burası. Milyonlar basamağı. Milyonlar basamağım eşit. O zaman ne yapıyorum? Yüz binler basamağına geçiyorum. Burası da eşit. On binler basamağına geçiyorum. Bunlar da eşit. Ve binler basamağına geçiyorum. Burada iki var. Burada üç var. iki üçten daha küçük olduğu için benim buradaki sayım buradaki sayımdan nedir? Küçüktür diyorum. Şimdi dokuz basamaklı en küçük doğal sayı demiş arkadaşlar bize. dokuz basamaklı en küçük sayı. Yani ben bir sayı yazacağım. dokuz tane basamağı olacak bu şekilde. En küçüğünü yazacağım için ne yapacağım? Elimdeki en küçük rakamları kullanacağım. En küçük rakam nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Ama sıfırı burada kullanırsam dokuz basamaklı bir sayı olmaz. O yüzden ne yapacağım? Buraya biri kullanacağım. Sonrası sayılarımı arkadaşlar sıfırı yerleştiriyorum. dokuz basamaklı en küçük sayımız arkadaşlar bu şekilde olacak. Bakın bölüklerine ayırıyorum. Ne oldu? yüz milyon oldu mu? Evet. dokuz basamaklı en büyük doğal sayıyı peki yazalım. En büyük sayıyı nasıl yazacağım? Tabii ki elimdeki en büyük rakamı kullanarak. En büyük rakamım hangisi? dokuz değil mi? dokuz basamaklı dokuz yüz doksan dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz sayısını yazmış olduk. Evet, etkinliklerimizi yapalım. Okunuşlarını yazın demiş arkadaşlar. Okurken daha kolay okumak için ne yapıyordum? Bölüklerine ayırıyordum. Üçerli bölükler şeklinde. Evet, birler bölüğüm, binler bölüğüm, milyonlar bölüğüm. O zaman milyonlar bölüğümde ne var arkadaşlar? on var değil mi? on milyon bölüğümün adını yanına ekliyorum. Hemen geçiyorum. Ne var? Binler bölüğümde üç yüz sekiz var değil mi? Aynen üç yüz sekizi yazıyorum ve yanına bölüğümün adını ekliyorum. Hangi bölüktü? Binler bölüğüydü tabii ki. üç yüz sekiz bin. Birler bölüğümde de ne var arkadaşlar? Sadece bir var. on milyon üç yüz sekiz bin bir şeklinde okumuş oldum. Şimdi diğer sayımı okuyorum arkadaşlar. Bakın birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğü. Milyonlar bölüğümde iki var. iki milyon. Şimdi binler bölüğüme bakıyorum. Binler bölüğümde arkadaşlar hiçbir şey yok değil mi? Sadece sıfır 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 var. O zaman ne yapacağım? Binler bölüğümü okumayacağım ve direkt birler bölüğüme geçiyorum. Birler bölüğümde üç yüz beş görüyorum. iki milyon üç yüz beş şeklinde okuyorum bu sayımı da. Şimdi bakıyorum hemen üçerli bölüklere ayırıyorum. Milyonlar bölümde ne var arkadaşlar? yüz yetmiş üç var. yüz yetmiş üçü aynen yazıyorum ve yanına bölüğümün adını ekliyorum. Hangi bölüktü? Milyonlar bölüğüydü değil mi? yüz yetmiş üç milyon. Binler bölüğüme bakıyorum arkadaşlar. Yine binler bölüğümde hiçbir şey yok. O zaman binler bölüğümü okumuyorum. Olmadığı için bini de yazmıyorum arkadaşlar. Çünkü bin yazarsam ne demek olur? Şurada bir bir olması anlamına gelir. Yani sayımı doğru okumuş olmam. O yüzden direkt birler bölüğüne geçiyorum. Ne var birler bölüğümde? elli var. yetmiş üç milyon elli şeklinde sayımı okumuş oldum. Şimdi doğal sayıları yazın demiş. Doğal sayıların okunuşları verilmiş. Şimdi biz bu sayıları rakamlarla yazacağız. Hemen bakıyorum beş milyon iki yüz bin altı yüz altmış beş demiş. Çiziyorum. Binimin altını çiziyorum. Buraya kadar olan yer bana neyi veriyor? Milyonlar bölüğümü veriyor. Milyonlar bölüğünde ne varmış? beş milyon iki yüz bin. O zaman binler bölüğümde iki yüz var mı? Evet. bin altı yüz altmış beş. Birler bölüğümde de altı yüz altmış beş var arkadaşlar. Bakın beş milyon iki yüz bin altı yüz altmış beş şeklinde sayımızı okumuş olduk. Şimdi dokuz yüz milyon dokuz yüz doksan demiş. Milyonlar bölüğüne kadar ne var? dokuz yüz var değil mi? O zaman milyonlar bölüğüme dokuz yüz yazıyorum. Binler bölüğüme geçiyorum. Bin göremiyorum bakın arkadaşlar. O zaman binler bölüğüm nedir? Yoktur. Yani sıfır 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 dokuz yüz doksan. Yani birler bölüğümde de dokuz yüz doksan olacak. dokuz yüz milyon dokuz yüz doksan da bu şekilde yazılmış olacak arkadaşlar. yedi yüz yetmiş iki milyon, milyonlar bölüğüm var. iki bin iki yüz demiş. Şimdi milyonlar bölüğüme yazıyorum arkadaşlar. Ne yazıyorum? yedi yüz yetmiş iki. yedi yüz yetmiş iki milyon iki bin. O zaman nedir arkadaşlar? yüz binler basamağımda ve on binler basamağımda sayı yok. Yani sadece iki var. iki bin iki yüzde arkadaşlar birler bölüğümdür benim. yedi yüz yetmiş iki milyon iki bin iki yüz de bu şekilde yazılmış olacak. Zaten sizin doğal sayıları yazarken arkadaşlar en çok karıştıracağınız sayılar bu şekilde ortasında sıfır olan sayılardır.
Aynen bu şekilde milyonların altını, binlerin altını çizerek kolaylıkla yapabilirsiniz. Eğer adı hiç anılmıyorsa demek ki orada nedir arkadaşlar? sıfır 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 yazacaksınız. Ve bu şekilde tamamlamış olduk. Son etkinliğimizde yapalım. Aşağıdaki sayılarda kırmızı renkle yazılmış rakamın basamak adını ve basamak değerini yazın. Basamak adını buluyorum. Bakın birler bölüğü, binler bölüğü. Binler bölüğümde binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı. O zaman dokuzun benim hangi basamakta arkadaşlar? Yüz binler basamağında mı? Evet. Basamak değerim neydi? Bulunduğu basamaktan dolayı aldığı değerdi. O zaman dokuz çarpı yüz binden dokuzun basamak değeri nedir arkadaşlar? dokuz yüz bindir. Bunu aslında kolayca şu şekilde de yapabilirsiniz. Olduğu basamağı arkadaşlar, şimdi dokuzu yazıyorum. Yanına hep sıfır eklerseniz bulunan basamaklara bu sayının basamak değerini kolaylıkla da bulmuş olursunuz. Bu şekilde sorularla testlerde çok karşılaşırsınız. Bu sayının basamak değeriyle şu sayının basamak değeri toplamı kaçtır şeklindeki sorularla. Bu şekilde kolayca da yapabilirsiniz. Basamağı yazıyorsunuz sayıyı, yanına sıfırları ekliyorsunuz. Aynen sanki yüz binle çarpılmış gibi oluyor. Şimdi bakalım dördün basamak adını ve basamak değerini bulalım. Dördümüz birler basamağı, onlar basamağında değil mi? Onlar basamağında ise çok kolay bir şekilde dört çarpı ondan basamak değerimiz nedir arkadaşlar? Tabii ki kırktır. Şurada kolaylıkla dört yanına da sıfırı eklersem basamak değerini bulmuş olurum. Şimdi bakıyorum birin basamak değerini yazacağım. birin basamak değeri birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağında değil mi? Yüzler basamağında ise ne yapıyorum? bir çarpı yüzden kolaylıkla yüz şeklinde yazıyorum. Burada da yazsam kolaylıkla bulurdum arkadaşlar. Bakın biri yazıyorum, yanına sıfır sıfır ekliyorum. beşin basamak değerini bulmak için hangi basamakta olduğunu öncelikle buluyorum. Bakın binler, pardon birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğünde milyonlar basamağı, on milyonlar basamağı, yüz milyonlar basamağında değil mi beşim? yüz milyonlar basamağında ise ne yapacağım? beş çarpı yüz milyondan, buraya sığmayacak, şuraya yazayım. beş yüz milyon olacak arkadaşlar basamak değerimiz. Şurada da yapsam kolaylıkla yapabilirim. Bakın beşi yazıyorum. Yanına sıfırları ekliyorum. En son basamağa kadar. beşimin basamak değeri neymiş arkadaşlar? beş yüz milyon imiş. Şuradaki altının basamak değerine bakıyorum. Bakın birler bölüğü, binler bölüğü, milyonlar bölüğünde milyonlar basamağında değil mi? Milyonlar basamağında ise ne yapacağım?
altı çarpı bir milyondan basamak değerimiz ne olacak? altı milyon olacak arkadaşlar. Şurada da kolaylıkla bu yöntemle ne yapabilirdim? Yapabilirdim. altı yerine yazıyorum. Yanındaki basamaklara arkadaşlar sıfırı ekliyorum ve altı milyon sayımın basamak değerini kolaylıkla bulmuş oluyorum. Evet arkadaşlar, milyonlar konumuzun şöyle bir girişini yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bundan sonra gelecek videolardan da haberdar olmak için abone olup zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.